Selamlar arkadaşlar. Evet, bu ta kaçıncı denemem. Daha doğrusu ikinci video denemem ama bir maçı bulmam. Abi nereden baksanız yarım saat 40 dakikadır yarım saat 40 dakikadır maç bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir videoyu çektim. Yani 15-20 dakika falan oldu. Abi elektrikler gitti geldi ondan sonra ve kayıt komple gitti, kurtaramadım kaydı. O maç da şansa çok güzel geçmişti ya. Neyse. <laughs> Tekrardan hoş geldiniz. <laughs> İlk YouTube videosu. Daha hala girişlere falan oturtamadım hiçbir şey. Yani günlerdir düşünüyorum lan girişi nasıl yapak, girişi nasıl yapak. Vallahi doğaçlama girdim ha. Bulacağız. Girişleri ya zamanla oturtacağız. Bu arada karşımızda Volibear var. Güzel. Herhalde değişik bir maç olacak. Yan çarıma girdim. Oğlum dur bir dakika ya. Bu ne oldu? Karışıklık oldu. <laughs> Yine hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. Bu videoda kanal hakkında konuşacağız sizlerle. Kanal hakkı ve Instagram sayfası hakkında konuşacağız. Birkaç 5 tane bir başlığımız var. İlk başlıkla başlayalım isterseniz, daha fazla sizi bunaltmadan. Birinci başlığımız neden kalamar? Arkadaşlar bildiğiniz üzere Squid Game diye bir dizi var. Zaten ki bilmeyen kimse kalmadı. Squid Game'de son oyun olan, yanlış hatırlamıyorsam son oyun kalamar oyunundan esinlendim. Bir de imajı da, yani maskeyi de zaten birkaç video webcam olmayacak bir süre, çünkü daha hala sistem konusunda eksikliklerim var. Kameraya daha geçmedik. <laughs> Dediğim gibi Squid Game'deki son oyundaki kalamar oyunundan esinlendim. Bence güzel bir fikir. Şimdi çoğu kişi diyebilir hani The Cihan'dan mı çalıyorsun falan bilmem ne. Arkadaşlar Cihan abi adam Vendetta maskesi kullanıyor. Ve şöyle bir şey var. Bir saniye, oyunun sesini biraz kısayım. Heh. Şöyle bir şey var abi. Adam yani The Cihan'dan önce de maske kullanan elbet yayıncı, YouTuber ya da gamer falan neyse elbet vardır yani. Yani bu maske olayı ilk defa çıkan bir şey değil. O mesela Vendetta'yı kullanıyor. Ben direkt Squid Game'deki kalamarı kullanıyorum. Yani kalamar değil de adamın ismini unuttum. Kalamar diyorum ben. Ben direkt onu kullandım. Zaten ikinci başlığımızın da olduğu üzere ikinci başlık kimliğimi neden gizliyorum? Buna bağlı zaten. Arkadaşlar benim biraz özgüven problemim var. Ve biraz komik bir durum. Geldik 19 yaşına hala özgüven sıkıntısı çekiyoruz. Bu nasıl bir iştir ben de <laughs> anlamadım.
Kimliğimi bir süre gizleyeceğim. Yani YouTube'da, Instagram'da, hani bu platformlarda daha yeniyim. Hani biraz biraz çekiniyorum çünkü abi günümüzde her şey mizah ya. Her şeyi mizaha bağlıyorlar ve bilmiyorum yani aslında mizahtan da değil ya, bilmiyorum ya, biraz işte çekingenlik var öyle söyleyeyim. Kimliğimi bir süre gizleyeceğim. Ha şimdi bir de şunu da ekleyeceğim. Belki duyar kasıyorsun ya da ne bileyim onun gibi yorumlar da gelebilir. Daha doğrusu bu videonun altına yorum gelir mi onu bile bilmiyorum da. Yani ben yine de söyleyeyim. Sonuçta hakkında videosu bu. Instagram'da veya YouTube'da fark etmez. 100 bin takipçi aboneyi neyse geçersek söz veriyorum kimliğimi size belirleyeceğim ama kimliğimi size göstereceğim ama bir süre biraz gizleyeceğim kimliğimi. Bakalım hani tutulacak mıyız? Biz bu işi yapabilecek miyiz? Hani çok fazla <laughs> batırmak istemiyorum. O yüzden kimliğimi bir süre gizli tutacağım. Bence güzel de bir konsept. Hani konsept güzel bir olay aslında. Bu maskenin olması aslında biraz da insanı şey yapabiliyor yani. Biraz daha sosyal medya ortamını daha iyi bence tanımamda yardımcı olabilir. Bunun dışında üçüncü başlığımız olan, biraz hızlı mı ilerliyorum ben de anlamadım ama üçüncü başlığımız olan e-kitap. Ben bildiğiniz üzere LoL ile alakalı eğitici öğretici bir kitap yazdım. Bu kitap bak çok tepki aldı gerçekten, yani aşırı tepki aldı. İyi de tepki aldı, kötü de tepki aldı. Ama ben şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu kitap tamamen hani bu oyunu gerçekten gerçekten bilmeyenler için hani ya da adam hani LoL'deki eğitim modunu tamamlıyor. Yine de bazı şeyleri çözemiyor. Kafasında soru kalıyor. Ben de hani bunları biraz daha açmak için biliyorsunuz TR serverında artık o kadar, gerçi o kadar feeder kaldı mı bilmiyorum. Ben çok uzun süredir LoL oynamıyorum. Yani internet kafelere saymazsanız bayağıdır LoL oynamıyorum. Yani çok uzun süre LoL oynamıyorum. Yani iş hayatına atıldığımdan belli zaten önceki bilgisayarım çok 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 kötüydü. Artık LoL'ü bile açmıyordu öyle söyleyeyim size. Yani LoL'ü hiçbir şekilde kuramıyordum, açamıyordum. 64 bite geçtiği için de LoL. Yani küçüklüğümden beri de hayal ettiğim sistemi iyi kötü yine topladım. Böyle de bir fırsat geçti elime. Artık hani fırsat geçince de ben de elimdeki her fırsatı değerlendirmeyi seven biriyim. O yüzden hani Dediğim gibi ya kitaptan konu nereye geldi ya? Arkadaşlar kısaca kitap öğrenmek isteyip de LoL'ü beceremeyenler için. Ya gerçekten Instagram DM kutumu görseniz abi o kadar çok soru soran, o kadar çok bazı şeyleri ya gerçekten çok basit bir şeyleri bile bilmeyen insanlar var ki gerçekten insan şaşırıyor aslında. Ha şöyle yapanlar da var hani o kadar emeğim karşılığında hani bana destek olmak için, emek karşılığında destek olmak için böyle alıp ondan sonra kitapta bazı bir iki hatalara değinen arkadaşlarımız da var. Ama bunlar sağ olsunlar hani bir nevi aslında bana yardımcı oluyorlar. Onlara amenna eyvallah. Ama bazı bir kitle var yani, bir dakika ya, iki şey aynı anda yapamıyorum. Bir yat aşağı. Ne diyordum? Ha. Böyle bir kitle var yani arkadaşlar gerçekten. Hani onları biraz daha aydınlatmak için böyle bir şey yaptım. Bunun dışında ya bu arada arkadaşlar diğer başlığa geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Abi gerçekten YouTuber'lar öyle göründüğü gibi değilmiş. Hani öyle işte kamera karşısına işte geç videoyu çek paylaş. Adam oturduğu yerden para kazanıyor. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Gerçekten o kadar heyecanlıyım ki yani farkındaysanız çok <laughs> kekeliyorum. Gerçekten çok farklı bir şey ya bu kameranın bilgisayarın başına oturup kaydı açıp hani sizlerle karşımdaki insanlarla konuşmak gerçekten yani bence büyük cesaret istiyor. Hiç YouTuber'lar bence göründüğü gibi kolay para kazanmıyor. Diğer başlığa geçelim. Diğer başlığımız da video atma sıklığı. Şimdi arkadaşlar <clears throat> benim sabah 11, akşam 10 ve haftada bir gün izinli olduğum bir çalışma hayatım, bir düzenim var. Sabah 11'de gidiyorum, akşam 10 gibi çıkıyorum. Yani sizlere haftada bir veya iki video elimden geldiğince hani sizlere iyi içerikler üretmeye çalışacağım. Biraz iş, hani hayatım yoğun geçiyor, biraz yoğun tempolu. O yüzden biraz sizden de anlayış bekliyorum. Ne diyorsun anne? Keserim. Tamam, videonun bu kısmını keseceğim. Arkadaşlar <laughs> kusura bakmayın, kesmek zorunda kaldım. Aile evinde yaşıyorum. Dediğim gibi <laughs> böyle ufak tefek küçük minik şeylere biraz anlayış gösterirseniz benim için <laughs> iyi olur. Her şeyin şeyi var.
Her şey zamanla rayına oturacak inşallah. Ben gerçekten küçüklüğümden belli böyle hani işte bir sistemim olsun, böyle hani bir YouTube kanalım olsun, Instagram sayfam olsun, böyle bir beni seven bir kitle olsun falan, böyle şeylere çok heveslenmişimdir küçüklüğümden belli. Tabii bu işe her başlayan hani yeni başlamadı neticede. Bunlar da yeni başlamadı diyorum. Bu işi yapan her YouTuber ilk başlarda tabii ki amatörlükleri vesaire vesaire vardı. Bizim de olacak yani. Bu Allah'ın emri, ona yapacak bir şey yok. Bunun dışında 5. maddemize geçersek farklı oyun içeriği vesaire olacak mı? Arkadaşlar bu kanalda sadece hani LoL olmayacak. Tamam, yine bir ilk başta bir herhalde 20 veya 40 video bir LoL gelir. LoL zaten bizim ana şeyimiz. O yüzden LoL'de sıkıntı yok. Ben bu kanalda her türlü oyuna hitap etmek istiyorum. Özellikle hikaye tabanlı oyunlara ve mükemmel oyunlar biliyorum. Zaten çoğunuzun bildiği oyunlar. Mesela Crysis serisi falan, bunları oynamak istiyorum. Abi müthiş oyun. Bir iki hafta içerisinde oyunun tüm serisini bitirdim. Eski bilgisayarımda. Üçüncüyü oynayamamıştım. Onu <laughs> YouTube'dan izleyerek bitirmek zorunda kaldım. Bilgisayarım o zaman kaldırmadığı için. Ama yine de sizlerle birlikte hikaye tabanlı, özellikle şu Call of Duty'nin Türkçe dublaj serisi varmış sanırım. Öyle bir şey mi ne varmış sanırım. Bir baktım. Oyun vallahi dehşet bir şeye benziyor. Ondan sonra kafamda birkaç tane böyle güzel güzel oyunlar var. Ama böyle bir 20 video, 40 video falan, bilmiyorum artık ne kadar olur. LoL'den yardırıp gideceğiz. Bu arada 6 level olduk. 8. dakikadayız. Hala daha gank atmadık. Gerek var mı? 2-0. Bir bota bakılabilir. Bunun dışında aynen bir bot laneye bakılır. Şunu alalım, bir bot laneye bir gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar destek olmak isterseniz abone olup like atarsanız bir çıtırdan benim için de çok makbule geçer. Şimdi siz gelin bakalım aslan parçası. Ben çok konuştum. Çok hasar yedik ya. Ama çok vurdun. Biz bunlara farklı bir şey yapmamız lazım. Niye böyle oldu ya? Şimdi Volibear bir yerden çıkacak, kafamıza ultiyi atacak. Bunun dışında farklı bir şey söyleyebilir miyim size? Yani genelleme olarak anlattım. Yani sizin de yine sorularınız olursa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Hani olabildiğince yorumlarınıza, mesajlarınıza bakmaya çalışıyorum. Gözümden kaçan yorumlar oluyor. Lan bottan gittik, ikisi de öldü ya.
Olabildiğince yorumlarınıza falan bakmaya çalışıyorum. Gözümden kaçan varsa lütfen kusura bakmayın. Çünkü yani bazen oluyor, bir video patlıyor, yüzlerce yorum geliyor. Hepsine bakamayabiliyorum. O yüzden bakabildiğime bakmaya çalışıyorum. Şimdi biraz oyuna odaklanalım. Herhalde ben <laughs> biraz çok konuştum ama hakkında videosu olduğu için bence bir sıkıntı yok. Dediğim gibi tekrardan bana sormak istediğiniz herhangi bir soru ya da başka bir şey Instagram'dan ya da bu videonun altına sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda bunları açıklarım. Şimdi şu kayacıları da alalım. Sonra bir yampiri de alabilirsek alalım. Ondan sonra base atıp item alalım. Ondan sonra bakalım ne olacak. Bu arada benim ligime laf eden çok olmuş. <laughs> Yorumlarda, DM'de falan. Yani bence bir insanı hani ligine göre, bence ligine göre yargılamanıza gerek yok ya. Mesela şimdi size Hazreti Yasuo'dan misal vereyim. Adam kaç dedi lan? Elmas mı? Bu lan yanlış yaptık. Elmas mı dedi? Adam bayağı kasmış. Hala adam demirde ormancı çıldırtma yapıyor. <laughs> O yüzden bence lige göre konuşmayın. Hani çok saçma bence ya abi. Oynayın oyunuza bakın. Geçin next yani. Hiç bu kadar takılmayın. Neyse. Şimdi biraz oyuna odaklanalım. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Bunu alır mıyız? Alırız. Ama benim bota gitmem lazım. Abi bota gidelim ya. Bota gidelim ya. Aynen aynen. Ama şurada biraz ya da base atalım da bir item al. Aa, Volibear burada lan. Dur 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 dur. Geliyorum. Volibear kill almış mı yok? Geliyorum. Yapma ya. Yone'nin içinden geçtiler. <laughs> Yone'nin yazdığına bak. Kanka çok ileri oynuyorsun. Biraz geriden oynasan o kadar sıkıntı olmayacak sana. Bakalım bu maçı alabilecek miyiz? Vay anasını ya. Keşke E açı böyle alsaydı. Bu arada var ya, çok reflekslerim çok körelmiş ya. Ya Yone sen ne konuşuyorsun ya? Ya sen ne konuşsan ya.
Lan iyilik yaptık. Ne istiyorsun? Allah Allah. Tamam, demek ki server hala değişmemiş. Bunu da netleştirmek. Bunu da netleştirmek. Aa, konuşamıyorum. Ejderi dur lan botla. Aha. Ölür müyüz? Neyse tamam, zorlamayacağım. Pike burada. Benim ultim gelsin, senin içinden geçeceğim Kaysa. Ananı avradını. Ya ama yapma ya. Allah Allah. Gerçekten biraz enayici oldu ya. Neyse şunu alalım. Peki AD, AD, AP. Abi karşı full AD. Sen bana bunları ver. Peki ala. Şimdik. Bakalım Teemo'ya bir şey olmaz ya. Yone de. Abi bot laneye bakmamız lazım. Bizim bot laneye yoğunlaşmamız lazım. Voley ejderde de olabilir, dikkat. Oğlum girmeyin, girmeyin ya. Allah Allah. Enayi gibi ölüyorlar ya. İşte ejderi verdik. Allah. Ya Voli sen bir yat aşağı. Sen gel ben buraya Pyke. Pyke gel buraya. Pyke. Ih. Ben gidiyorum Blue alayım. Ya da Kaysa mı şey yapsak? Abi Kaysa çok... Oha! Kaysa 9-1 gidiyor. Çüş. Enayi altını. Sanırım. Yok. Şimdi orman dönelim. Ondan sonra içinizden geçeceğim. İçinizden geçeceğim. O değil de ejderi vermesek iyiydi ya. Bu oyunu herhalde biraz zor alacağız. Adamlar FF veriyor oğlum ya. Lan var ya. Ya gerçekten mi ya?
Ama bu maçı alırdık. Ya bu maçı alırdık ama. Arkadaşlar kusura bakmayın, video kısa oldu. <laughs> Ya şimdi ben alayınızı reportlayacağım ya. Zaten yani hesabım da. Ya Teemo'da bir şey yok da. Sen bir gel, küfür hakaret. O kadar seviyorum ki var ya şu oyunda reportlamayı. Sizi de abi bilerek besleme. Raporla gitsin, hiç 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 uğraşmayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Arkadaşlar video biraz <laughs> kısa oldu ama umarım size bazı sorularınızı cevaplandırmış olurum. Bu videoluk böyle olsun. Zaten dediğim gibi hakkında videosuydu. Daha haftada 1-2 olabildiğince size video atmaya çalışacağım. Çok da uzatmak istemiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videonun altına yapacağınız beğeniler, yorumlar benim için kıymetli. Zaten daha ilk video. Hani bu video belki de bir bile izlenmeyecek. Hiç umudum yok ama ben yine de söyleyeyim. Hiç belli olmaz. Bakarsınız belki bizim Instagram sayfasındaki takipçiler yaparlar bir şey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.